Kanalımdan herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gül böreği tarifi vermek istiyorum. Hızlıca böreğimizin tarifine geçiyorum. Öncelikle beş altı tane patatesi yumuşayıncaya kadar haşladım. Ardından kabuklarını soyduktan sonra uygun bir kabın içinde eziyoruz. Sıcak ezerseniz daha kolay bir şekilde ezersiniz. Daha sonra aldığımız bir tavanın içine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bir adet doğramış olduğumuz kuru soğanı içine ekliyoruz. Daha sonra ocağa alıp kavrulması için bekliyoruz. Soğanlar kavrulup pembe rengini aldıktan sonra içine yarım yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyoruz. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Bu kıvama geldikten sonra altını kapatıyoruz. Ezdiğimiz patateslerin içine yağda kavurduğumuz soğanları ekliyoruz. İçine iki çay kaşığı tuz ekliyoruz. Damak zevkinize göre bunu azaltıp arttırabilirsiniz. Ardından malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyoruz. Yufkalarımızı üçgen şekiller haline getireceğiz. Bunun için dört adet yufkayı açıyorum. Bıçakla ortadan ikiye ve diğer ortadan ikiye bölerek üçgen şekiller haline getiriyoruz. Yufkaları eşit bir şekilde parçaladıktan sonra içini dolduracağız. Bunun için bir tane yufkayı alıyoruz. Alt kısmına ince bir şerit halinde patatesi koyuyoruz. Kenarlarını içe doğru katlayıp ince uzun bir şerit haline getiriyoruz.
Ardından kıvırarak gül şeklini veriyoruz. Ve yağladığımız tepsinin içine koyuyoruz. Tüm yufkaları bu şekilde yapıyoruz. Üzerine sürmek için bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı yoğurdu karıştırıp hazırladığımız böreklerin üzerine sürüyoruz. Daha sonra üzerine az bir miktar susam ekliyoruz. İsteğe bağlı, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Daha sonra yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz ve tarifimiz hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.